Bu altes.
Pirinç vlog 1. Arkadaşlar gel gör pirinçleri satıyoruz.
Bu nasıl altes ya?
Gel gör gel gör gel gör.
Baksana bu nasıl altes ya?
Gel gör gel gör gel gör. Gel görün ikinci ortağı.
Gelin ve görün beni kardeş.
Kadir Göroğlu. <laughs> Halil Geloğlu.
Kadir Göroğlu ne ya? Kadir Göroğlu.
Arkadaşlar arabamızda Concorde. Renault Concorde.
Concorde.
Zamanın makam arabası, şimdinin pirinç arabası. Pirinçlerimiz. Sudan ucuz 55 lira. <laughs> Neler hissediyorsun?
Pirincimiz Osmancık pirinci olup uzun taneli, birinci sınıf üründür.
Tam bir boşsun ya.
Pirinç yiyecek arkadaşlara önerimiz.
Ne kadar pirinç?
Sen neler hissediyorsun?
Ne kadar pirinç?
Sen nasıl gör?
Pirinç ne kadar pirinç?
Pirinç.
Bim'de 6 liraya satıyorlar. <laughs> 11 liraya satmaya utanmıyor mu?
Pirinç. Sen nerede hangi pirinçten yiyorsun abi?
Limancı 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 pirinççi.
Yiyorsun.
Pirinççi geldi, pirinççi, pirinççi geldi.
<laughs> Çocuk çok... Neci geldi?
Pirinççi. Aynı şeyi Abdullah Gül gibi hissediyorum yani pirinç. Pirinç.
Benim şansına girer.
Biliyor musun Abdullah Gül'ün hikayesini?
Ben ders çalışıyorum.
Abdullah Gül şey oğlum. Cumhurbaşkanı.
Tamam işte.
Yalnız Abdullah Gül şey oğlum diye düşündüm ya.
Bu Kayserili ya.
Hı.
Bunu şey yapıyorlar.
Bunu YouTube'a atacağım yalnız.
Kayseri'de <clears throat> at at.
Başım belaya gelebilir.
Ya kötü bir şey değil ki.
Silivri soğuktur.
Kayseri'de önce çocukları şey yaparlar. Ticarete verirler. Ticarete kafası basmayanı okumaya verirler. Abdullah Gül'ün önüne veriyorlar böyle bir simit. Bayağı bir. Bunu simit satmaya bırakıyorlar. Başlıyor şey. Simit. Simit.
<laughs>
Simit. <laughs> Simit. Bakıyorlar bundan ticaretçi olmaz.
Oyuncularımıza sağ olsun kardeşim.
Bunun kafa basmıyor diyorlar. Okumaya veriyorlar. Adam cumhurbaşkanı oluyor. <laughs>
Yani geleceğin Türkiye Cumhuriyeti Devleti Cumhurbaşkanı.
Ya pirinç. <laughs> Pirinç. Yani ben de cumhurbaşkanı olabilirim inşallah. Elbet bir gün.
Şunu alsana.
Pirinçten kurtulmak için ders çalışıyor ya. <laughs>
Görüyorsunuz arkadaşlar hangi şartlar altında pirinç satıyorum. Gördüğünüz gibi bu da ders çalışma masam. Görüyorsunuz değil mi? Tut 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 tut.
Ama
KPSS KPSS.
Ay vallahi KPSS çalışıyor ya.
Ne demiş?
Ay.
garibanlığın gözü kör olsun.
Kime bakıyorsun öyle?
Abla bize baktı, ben de ona baktım.
<laughs> Abla bize baktı diye.
Oğlum size gülüyorum. Silgi verin. Silgi verin.
Terbiyesiz adam. Bizde yanlış olmadı kardeşim. Şimdi taşımayız biz.
Hadi sana bir soru soracağım. Hazır mısın?
Salak mısın?
Problem sorusu valla. 5 kilo pirinç çıkardım <laughs> Osmancık'tan.
Lütfen arkadaşlar pirinç satar mısınız?
<laughs> Teyzeler de hiç bakmıyor. Arkadaşlar günümüz böyle geçiyor. Sağ tarafta balıkçı. Sol tarafta yufkacı abimiz. İleride pazar. <laughs> Buraya kurmamızdaki amaç neydi? Halil açıklar mısın?
Pazarın ayağı akış olur diye.
<laughs> Arkadaşlar
İnsan yok gördüğümüz gibi etrafa bak.
İnsan yok hakikaten ya.
<laughs> Halil'in güzel bir teorisi var.
Göster etrafı. İnsan yok.
Akış teorisi. İnsanlar pazardan çıktıktan sonra aka aka geliyorlarmış buraya.
Akıyor akıyor mübarek.
<laughs> Arkadaşlar burada damlamıyor damlamıyor. Akmayı bırakın damlamıyor.
Bu korona bizim piyasaya da vurdu.
Ünlü YouTuber Pirinççi Halil derler.
Onu bana versene ya.
Kanalımızın isminin neden pirinç olduğunu anladınız mı arkadaşlar? <laughs> Ekmek tekmeniz tek.
Oğlum canlı yayın mı açtın lan?
Yo, bunu gerçekten YouTube'a yükleyeceğim.
Salak salak olma ya.
<laughs>
Böyle oğlum bir uç al da gel ya ucum bir.
<laughs> Bugün pirinç satamadık. Uçalamayız sana.
<laughs> Pirinç satamadık, kuş da alamayacağız.
<laughs> Uçalamayacağız maalesef.
Komik değildi ama pek insanları güldürmedi bu. Bu videoda sonra çıkışlar oldu.
Tespihini versene bana.
Kimse izlemedi. Tespihimi veremem. Tespihimi de göstereyim arkadaşlar. Kendisi çok kaliteli olmakla birlikte.
O tespih ne kadar?
Şöyle göstereyim.
Tespih ne kadar bu tespih?
Üstündeki Türk
Şş, ablalar çevir Kerim. Mal var bakma.
bayrağındaki simgemiz, ay ve yıldızımız. Tesbih 300 lira.
Ya BİM'de 5 lira ya.
Bim'de tesbih satmıyorlar bir.
Dayılar gibi oldum iyice. <laughs> Aynısını BİM'de 5 liraya satmıyorlar mı kardeşim?
Arkadaşlar bu kadar şekil bir adam kolyesine falan bakın. Pirinç satıyor ya. Ülkenin geldiği durum pirinç.
Türkiye elden gidiyor.
Ona gel gör Halil derler. Gel.
Delikanlı pirinç verelim mi? <laughs> Arkadaşlar liseli çocuğa pirinç sorduk.
Saçım mı beyazlıyor?
Üstad pirinç vereyim mi?
Saçım mı beyazlıyor? Osmancık pirinci. Kırışıklarım mı çoğaldı? Osmancık pirinci. Şekerim var diye pirinçten uzaklaşma. Diyet pirinç. Diyet.
<laughs> Dedim birine abi diyorum sana pirinç vereyim diyorum. <clears throat> Ben de şeker var diyor.
Bak bak altı diyecek.
Beni öldürmek mi istiyorsan diyor.
Altı diyecek. Gelmedi.
Bulgur verelim deseydin.
Bulgur bulgur bulgur. Gel satış yap da bir tane gösterelim insanlara nasıl satış yaptığını.
Teyzem pirinç vereyim. Yardım edeyim. Rica ederim. Kadar piyasa bitmiş. Kimseye para yok.
Gel. Gel satış yap ya. Bir tane satış yap. Arkadaşlar akış dediği olay şu bakın kimse yok. Gelen giden hiç kimse yok.
Pirinç. Pirinç.
Kısık sesle bağırmasının tek sebebi ileride önemli bir makam ve mevkiye gelmek.
Pirinç. Benim kafam basmıyor. Beni ticaretten alın artık.
Pirinç.
Kimse yok ki. Kime satacağız? Şu etrafı bir göster bak.
Oğlum bu burun varken sen de şu buruna bir bakın ya. Oha, gerçekten büyükmüş. Dur bir dakika tespihin şeyiyle ölçeyim bakayım burnun nereye geliyor. <laughs> Neredeyse imame kadar bak şu kadar burnun var. Dur ben kendi burnumla karşılaştırayım.
<laughs> Seninki de o kadarmış.
Benimki biraz kalın. Şimdi diyeceksin ki ne kadar, niye videoyu bu kadar uzattınız? Arkadaşlar 10 dakika olsun da iyi para kazanalım diye uzatıyorum.
Kız geliyor.
YouTube deneyimimiz.
Kız geliyor saklan.
Kız geliyor saklanın diye, yakışıklı olduğu için kendisi kızlara pek pirinç ekmek teknesi bu ekmek. Aç yüzünü.
Niye kimse yok ya?
Haftaya pazartesi günü o tarafa geçerim herhalde.
Tamam, tamam ablacığım.
Arkadaşlar burada da yufkacı abimiz var. Kaliteli, kaliteli yufkalar.
Tamam, tamam ablacığım, tamam.
Kendisini her yerde bulabilirsiniz.
Tamam, tamam ablacığım, tamam.
Genellikle Perşembe Pazarı ayağında.
Allah razı olsun, sağ olasın. Estağfurullah. Estağfurullah ablacığım, sağ olasın. Görüşürüz.
Yufkalarımız 2 lira. Değer verdiğimiz saygıdeğer bir abimiz. Abi yufkalarımız hakkında ne düşünüyorsun?
Yufkalar hakkında çok lezzetli yufkalarımız var. Denemenizi tavsiye ederiz.
Kendisinden aldığımız bilgilere göre gerçekten kaliteli arkadaşlar.
<laughs>
Kokusu buram buram. Yani buraya kadar geliyor.
Tandır ateş.
Bildiğimiz hakiki tandır yani köy yufkası.
Tandır ateşinde pişiyor. Tandır yufkası.